Ee, evet arkadaşlar, bugün yine APHERNİX'in sunucusuna giriyoruz. APHERNİX. Hemen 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 hemen. Burada APHERNİX. Tıkla. Lan. Bağlantı koptu. APHERNİX zorlamayı başarırsa geçin sunucuya tekrar başlayıp oynayabilirsiniz. Tamam. Giriş. Arkadaşlar nasıl giriyorsunuz bunu öğreteceğim. Enter'ın altındaki tuşa basılı tutu- tutuyorsunuz. yediye tıklıyorsunuz. Şöyle bir şey oluyor. Sonra oraya küçük harflerle giriş yazıyorsunuz. Ve isminizi yazıyorsunuz. yirmi dokuz kişi oynuyor. APHERNİX sunucuya katıldığı an şurada yüz kırk kişi görüyorum. Beni niye umursamıyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Şimdi burada T N T sesi gelecek. Geldi. Böyle bir ana menü atıyor. Biraz bekliyorsunuz. Ben şunu alayım. Şunu alayım, okey. üç saniye sonra başlıyor. Hemen bakın, hemen odun topluyorum. Çünkü crafting table, kalkan falan yapacağız. Yine ben burayı kırdım mesela, buraya böyle kassam böyle yine demir çıkıyor. Şansa bağlı her şey. Hep de demir çıktı ha, bir elmas çıkmadı. Kalkan ne alaka? Kalkan nasıl geldi oğlum? Kalkan ulan kılıç gelmiş. Keskinlik ve kırılmazlık verdi. Çüş. Yeter bu kadar demir rahat ettirmiyor beni. Zümrüt mü? Zümrüt kılıç yaparız. Aa demir. Ama bunları hep şansa buluyorum arkadaşlar ya. Elmas şansı bulamıyorum nedense. Şöyle yapalım. Zırh yapalım. Bundan yapalım. Bundan yapalım. Ve bundan yapalım. Bunların hepsini giyelim şimdi. Çok güçlü olduk. Bir de elmas kılıcımız da var arkadaşlar. Çıkmadı Allah'tan. Şimdi hem Şimdi hemen yukarı çıkalım arkadaşlar. Tamam, inşaat sınırına ulaş, ulaştık. Yemek yiyeyim ilk önce. Kamu stopu. Gördüğünüz her eti yemeyin.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyoruz? Paratoner. Geçen yapmıştık. İki tane paratoner yaptık. Oğlum zümrütlerle ne yapabiliyoruz? Zü. Hiç, hiçbir şey yapamıyoruz. Para... Düşüyordum. Ne yapabiliyoruz? Redstone tozu. Redstone bloğu. Artık daha havalı gözükeceğiz. Hayır. Oğlum insan yok ki. altı kişi hayatta. Ben mesela APHERNİX'in sunucusunun yayına çıkmıştım arkadaşlar. Adamla P V P attım, öldüm tabi. Adam çok iyi oynuyordu. yirmi beş bin insan beni izlemişti. Yani düşünebiliyor musunuz? En son canlı yayını açtığımda ben oyundaydım. Kayıtı almamıştım salakça. Yani elmas kılıç var. Woohoo. O da geliyor. Bloğum bitmiş gibi. Tamam. Şu an sınırına mı ulaştık? Oğlum streslendim lan. Aa! Olta mı var lan adamda? Yok. Ama şey geliyor. Alan geliyor. Ama adam geliyor şimdi. Ne yapabileceğim abi ya? <laughs> Öl lan. Yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.